Hadi gel anneciğim. Minibüse binelim ve gidelim.
Binelim mi?
Anneciğim otobüs bizim gideceğimiz yere gitmiyor. O yüzden minibüsü bekliyoruz, tamam mı? Minibüs gelecek birazdan. Bak otobüs gitti. Anneciğim nerede kaldı bu minibüs ya? Bir türlü gelemedi.
Taksiye binsek?
Olmaz anneciğim, minibüse şurada ineceğiz hemen. Bir tane daha otobüs geldi. Bizim minibüs hala yok.
Anne, şurada bir tane park var. Minibüsü beklerken o parkta oynayabilir miyiz?
Yakın mı peki?
Şurası.
Tamam. 5 dakika ama sadece, anlaştık mı? Hadi gel gidelim. 5 dakika dediğim gibi ama, tamam mı Rüyacığım? Şurada mı dedim parka? Hadi yürü bakalım, hadi gidelim. Rüya minibüs gitti. Ya Rüya, parka gideceğiz demeseydik minibüse binmiştik şimdi. Gitti minibüs ya. O kadar da bekledik. Tüh. Ne yapacağız? Neyse artık niyetine girdik. Gel parka gidelim 5 dakika. Onda bir sonraki minibüse bineriz. Ay bir şey söyleyeceğim. Bu park bayağı yüksektemiş. Merdiven çık çık bitmedi gerçekten. Burada mı? Hava da soğuk, soğuk değil ama yağmurlu. Islak mı? Bak bakalım.
Kırık.
Kırık mı? Neresi kırık?
Bak sağ sol yapıyor.
Aa evet, anladım. Ah. Tamam, ben oturuyorum şurada, bekliyorum. Anneciğim ne oldu? Ne oldu? Düştün mü ben? Dur. Dur getir öpeyim. Nasıl düştün? Ben görmedim.
Merdivenlerden.
Yuvarlandın mı? Yok be, yuvarlansan ben görürdüm.
Merdivende böyle ayağım bir yere kaydı.
He, parmağında döndü mü o sırada? Ya kıyamam ben sana. Bir şey söyleyeceğim. Çok mu canın acıyor? Olmadı biz... Ay kediyi gördü unuttu. Kedi tam ben 5 dakika veriyorum sana. 5 dakikaya toplanıyoruz. Ay minibüs hala gelmedi ya.
Anne.
Neyse biz de yavaş yavaş aşağı mı insek? Ay geldi geldi, minibüs geldi. Kaçtı minibüs. Rüya minibüs yine kaç. Rüya? Rüya neredesin? Anneciğim minibüs yine kaçtı. Görmedim, minibüs kaçtı. Ya of ya. İkinciye kaçan minibüs.
Şuradan şöyle çıktım buraya indim.
Aferin ama minibüs kaçtı, ne yapacağız?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey mi? Gitmeyecek miyiz?
Gitmeyeceğiz.
Olmaz öyle. Hadi gel aşağı inelim. Bekle. Ay bir tane daha gitti. Rüya hadi aşağı inelim. Minibüse binmemiz lazım. Minibüse binemeyeceğiz galiba biz ya. Of, hadi gel. Anneciğim gitmeliyiz. Hadi tut elimi.
Tamam, dur.
İndin mi?
Son bir kez kayacaklar.
Hayır. İki tane minibüs kaçtı Rüya tam buraya gelirken o kadar bekledik gelmedi. Neyse yürü gidelim bakalım. Ay yine gitti minibüs. Rüya minibüs durdu. Rüya. Rüya durdu minibüs gel. Rüya. Rüya birini indiriyor galiba. Oradan inemezsin. Ay indi vallahi. Annem burası çok yüksek, ben atlayamam buradan. Bu sefer de minibüs kaçacak yine, ne yapacağız? Rüya. Rüya ben buradan inemem.
Sen de.
Nerede? Ben oradan geleyim.
Akıllı kedi seni.
Ben oradan atlayamam. Ben korkarım ya düşer bir yerimi kırarsam.
Akıllı kedi seni.
Ya yine git. Minibüs gitti yine Rüya. Of, kaçırdığımız kaçıncı minibüs? 3 kere kaçırdık ya. Ben vazgeçtim. Gitmiyorum. Eve geri dönelim Rüya. Yürü eve geri dönelim. 4 mü oldu? Ben gidiyorum eve, yeter ya. 4 tane minibüsü kaçırdık ya. Ben gidiyorum. Gel anneciğim.
Çekil.
Oo, bakıyorum saat 9'u çeyrek geçiyor neredeyse. Rüya, anneciğim, ne yapıyorsun? <laughs> Bir şey söyleyebilir miyim? Saat 9'u çeyrek geçiyor. Dur dur, saçını çekme Rüya'nın. Saat 9'u çeyrek geçiyor arkadaşlar. Bizim uyku saatimiz geldi. Biz şimdi uyumadan önce ne yapıyoruz? Kim?
Oyuncaklarımızı topluyoruz.
Evet, oyuncaklarımızı topluyoruz. Senin dağınık oyuncağın var mı?
Var.
Ne var anneciğim?
Legoları da onları da ben topladım.
Aferin sana. Peki oyuncakları topladıktan sonra ne yapıyoruz? Pijamalarımızı giyiyoruz değil mi?
Dişlerimizi fırçalıyoruz.
Pijama. Önce süt içeceğiz. Sütleri ılıtayım ben de gideyim. Ondan sonra da burada buluşalım, ne dersiniz? Evet, ben de sütümü ısıttım. Şimdi alabilirim bunu. Bardaklarımızı da hazırladım. Koyayım bakalım sütümüzü. Evet. Bunu da koyduk mu? Tamam. Şimdi götürüp içirelim onlara. Onlar da oyuncakları topladılarsa eğer. Aa, pijamalar giyilmiş bile. Aferin. Rüzgar, sen nasıl giydin pijamaları tek başına?
Biraz yardım ettim ben ona.
Aferin sana. Sen gerçek bir ablasın. Hadi bakalım şimdi yere oturup sütlerimizi içebiliriz.
Kalemle ekranı boyayacağım.
Hayır, hadi bakalım alın sütlerinizi.
Aa,
Afiyet olsun. O ne anneciğim? Hadi iç sütünü. Hadi bakalım. Bitirin bakalım. İç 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 iç. Sen de iç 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 iç.
benim bıyığım çıktı.
Evet anneciğim, senin şu anda bir süt bıyığın var. Rüzgar, senin var mı bıyığın? Bakayım be.
Gitti bıyığım benim.
Ne yapıyor?
Ya o benim.
Oo, Rüya'nın. Evet, sütünü bitiren süt bıyıklarını alıp dişlerini fırçalamaya gidebilir. Rüzgar hadi sen de bitir anneciğim, dişlerini fırçalayalım.
Gitti mi bıyığım?
Gitti anneciğim. Hadi bakalım dişlerini fırçala şimdi.
Aferin sana da Rüzgar. İki süt de bitti. Ver şimdi ben bardakları götüreyim. Sonra piş piş yapalım.
A.
Hadi anneciğim.
Hı.
Fırçala şimdi dişlerini. Fırçala fırçala.
Nasıl yapıyor?
Vallahi bence fena değil. Sen ne düşünüyorsun?
Bence de.
Beceriyor galiba bu işi, değil mi? Hadi bakalım dişlerinizi fırçalayın. Ben odada bekliyorum sizi. Gidiyorum odaya. Evet Rüya. Ters yataklara yattılar ya. O da oraya gitti. Tam diyecektim ki her şeyi yaptık mı bir kontrol edelim diye. Biz ikimiz yine de bir kontrol edelim. Bu buraya yat, bakabilir miyim? Rüzgar burası senin yatağın değil. Rüya orası da senin yatağın. Ya bir şey... Bir dakika ikiniz, Rüya bir gelir misin? Rüya acil bir şey söylemeliyim. Şimdi anneciğim uyumadan önce yapmamız gereken her şeyi bitirdik mi? Dağınıkta oyuncaklarımızı topladık mı? Çek. Peki.
Tikili tikili.
Başka ne yapıyorduk biz? Sütümüzü içtik mi?
Çek.
Pijamalar giyildi mi?
Çek.
Peki. Dişler fırçalandı mı?
Çek.
Saat geçe bırakılmadan 9.30 görmeden yatağımıza girdik mi?
Çek.
Bir tek ne kaldı? Çantanı topladık mı?
Hayır.
Bugünlük ben topladım, çantanı topladım. Hadi git yatağına.
Pamuklar mı?
Ne?
Pamukları aldım bugün.
Aa, pamukları unuttum. Çantanda pamuklar duruyor. Bugünkü etkinliklerimi.
Sanki makyaj yapmaya gidiyorum.
<laughs> Haydi bakalım sen yatağına, Rüzgar yatağına. İyi geceler bize.
Bizi.